Genç bir kız ağır adımlarla yolda yürüyordu. Yüreği geçmişin gölgeleri, bugünün kaygıları ve geleceğin belirsizliğiyle doluydu. Sessizce akan bir derenin kıyısına vardığında karşısına görkemli bir söğüt ağacı çıktı. Gövdesi yaşlı, dalları ipek gibi ince, yaprakları ise nazlıydı. Kız yorgun adımlarını durdurup gölgesine oturdu. Suyun şırıltısını, rüzgarın serinliğini dinlerken düşüncelere daldı. O sırada söğüdün uzun dalları usulca eğilmeye başladı. Sanki kalbini sarmak istercesine çevresini kuşattı. Birden yaprakların arasında gizli bir kapı belirdi. Kuş sesleri melodiye dönüştü. Derenin akışı uzaklardan gelen bir ezgi gibi yankılandı. Kendini üç yola ayrılan bir patikanın başında buldu. İlk yol taşlarla döşeliydi. Taşların üzerinde geçmişten anılar ışıldıyordu. Annesinin şefkatli elleri, babasının gülüşü, çocukluk kahkahaları. Ama aynı taşların içinde kalbini ağırlaştıran kırgınlıklar da vardı. Genç kız her birini eline alıp suya bıraktı. Taşlar hafifledi, hatıralar acıdan sıyrılıp sevgiye dönüştü. İkinci yol çiçeklerle kaplıydı. Fakat çiçeklerin gölgesinde bugünün kaygıları gizlenmişti. Ya başaramazsan diyen sesler, yapamazsın fısıltıları yolunu kesti. Kız derin bir nefes aldı. Söğüdün köklerinden aldığı sabrı hatırladı. Gölgelere baktı ve cesurca fısıldadı. Ben buradayım, varım, yürüyorum. O an gölgeler dağıldı. Çiçekler kendi gerçek renklerini açtı. Üçüncü yol sisle örtülüydü. Geleceği simgeliyordu. Kız tereddüt etmeden adım attı. Sisler arasında ilerlerken kalbi hızla çarpıyordu. Ama ürkmüyordu. Çünkü geçmişle barışmış, bugünün yüklerini hafifletmişti. Sis aralandığında içinden doğan bir ışık gördü. Kendi kalbinin ışığıydı bu. Gözlerini açtığında yeniden söğüdün altında oturuyordu. Ama bu kez daha sakindi, daha huzurluydu.
Dallar yavaşça geri çekilirken Söğüt ona fısıldadı. Geçmiş köklerin olsun. Bugün dalların güçlensin. Gelecek yapraklarını göğe taşısın. Rüzgar seni eğebilir ama köklerin seni daima ayakta tutar. Genç kız o gün Söğüt'ün öğüdünü kalbine kazıdı. Biliyordu. İnsanın gücü dimdik durmakta değil, sabırla eğilip yeniden doğrulmasındadır.